Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir video çekeceğim. Elbet bir yerlere eklerim. Atmacamızın parçaladığı güvercinimiz, bangomuz, canım kızım burada. Az önce ee, krem sürdüm tekrardan. Böyle bir sargıya aldım. Sabaha kadar burada takılacak. Sargılar rahatsız etti kesin ama yapacak bir şey yok. Dolayabildiğim kadar doladım. Ee, Neco kardeşimiz teramisin önerdi. Dedi çatlak bu yaraları, işte açık yaraları kapatıyormuş. Reklama girer mi bilmiyorum ama şöyle bu şekilde yazılıyormuş teramisin. Ahmet Yurtseven kardeşim de kantaron yağı önerdiydi. Onu da aldım. Onu da sürdüm. İnşallah eski sağlıklarına kavuşurlar. Bir de burada e, yukarıdaki benim pervane gibi dönen dolapçıma Arap bir tane eş aldım. Ama benim flaşım yanmamış. Niye yanmamış? Şöyle. Ben de seni dışarı çıkartırım. Dur kızım dur. Evet. Yaldır yaldır bir Arap. Neyse. Flaşı açmayı unutmuşuz. Bu da bizim arabamız. Bu arabamız e, kaplan kelebekle eşti. Bizim yukarıdaki şeş kelebek ya da onunla eşti. O kısırdı. Yavrusunu almak için de öyle yaptım. Burayı boşalttım. Oradaki baskamı geniş yere aldım. Burada kızımız yumurtada yatıyor. Yumurtanın bir tanesi tutmuş sadece. Burada da bir kara çillimiz gene duruyor. Muz baskam ve bangomuz da burada. Burada başka bir değişikliğimiz yok. Ondan sonra şöyle dönecek olursak bir de buraya bakalım. Atmacanın vurduğu diğer baskamız da burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hala çatıya çıkarmadım. Genel durumum çok çok güzel. Maşallah var. Burada miski ve miski adı altında paylaştığım kaçak miskiydi. Ama e, hap bunda işe yaramadı. Kanadını hiç çözemedim. Krem de sürüyorum. Kas gevşetici bir krem falan da sürüyorum ama masajını da yapıyorum.
Kanadı açılmayacağım diye kilitledi kaldı. Yavru bangomu da buraya indirdim. Biraz kümeste rahatsız gibi gördüm. Burada tıka basa yedi yirmi dört önünde yemi var. Bu dişi dolapçıyı hala e, düzeltemedim. Toparlayamadı, canlanmadı. Kısa bir dönüş sergileyen dişi döneğimiz ve onun eşi pal döneğimiz yumurtada devam ediyorlar. Bursa'mız toparladı. Gözünde akıntı falan vardı. Burnunda akıntı vardı. Erkek Bursa'mız. Onu da buraya aldıydım. Bakımını yapmak için. Bu da sağlığına kavuştu. Hatta kavuşmakta kalmadı. Yumurtaları da var. Burada neyimiz var? İki erkek dolapçımız, bir tane döneğimiz, bir tane de kelebeğimiz var. Bu dolapçının eşi aşağıda. Ama dönekten eş almış. Döneği de buraya indirmemin sebebi e, eş bozuyordu. O yüzden indirdim. Tekrar yarın yukarı çıkartırım. Tatlış, seni doyurdular mı? Evet, doyurmuşlar seni. Haftaya, haftaya bu da yukarı çıkacak kıvama gelmiş neredeyse. Tatlış. Babasının gülü. Evet arkadaşlar. Balkon kümesinden kısa bir bilgilendirme çekmiş oldum. Canavarlar rahat durun. Güzel. Neyse. Burada da bir tane kara çillim var. Şu evet, yaboz gibi olan dolapçım. Onu da şimdilik burada. Çatıya daha sonra çıkartacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir tane dolapçı var kümede. Bir tanesi de karşıya attı kendini. Ve geri kalan kümesimdeki düz kuşların hepsi havada arkadaşlar. Kümeste üç dört tane düz kuşum daha var. Yumurtada ve yumurta yapma çabası içinde olanlar. dört tane düz kuşum kümeste ve geri kalan düz kuşlarımın hepsi havada arkadaşlar. Rüzgar felaket. Bugün çok esiyor. Dolapçılar, dönekler bu havada alır başını gider gibime geliyor. Bakalım ne olacak. Düz kuşlarımız geliyor. Dolapçımız nerede? Bir tane dolapçı var içinde. En arkada. Hop buradaymış. Gel. Gel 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 gel. Aferin kızıma. Aa, Bursa'nın makarası. Bursa'yı bir zoomlayalım bakalım.
Frenlemeye başladı. Rüzgar aşağıya doğru sert esiyor. Rüzgar yönü saatte kırk kilometreden fazla. altmış oldu. yetmiş oldu. Ustamız dikelmekte devam ediyor. Ve artık çekim açısından çıktı arkadaşlar. Dönüş olarak bir şu şapşiyi çıkardım. Bir tane de uyuz yakalama dolapçı. Biraz kanat açsınlar diye çıkardım bunları. Pek oralı değiller herhalde. Neyse arkadaşlar, fırtına var. Sesi bozuyor olma ihtimali çok yüksek. Çekime ara veriyorum şimdilik. Bir güneş parlasın bakalım ne olacak. Ya. Aa, oradan bir beyaz. Ali mi kaldırdı? Ali kaldırdı. Ben de diyorum bir tane beyaz geldi diyorum. Meğersem Ali salmış kuşu. Heh, geldi. Gel bir de kümese gir bari gel. Sırf şunu kovacağım diye kuşları parçaladım ya. Kovuyorum kovuyorum gitmiyor. Kovuyorum kovuyorum gitmiyor. Yani onun yüzünden bir de çatıda geziliyorum ya bu saatte. Arkadaşlar çapar, orik, baska. Onları attım. Tepemde de iki tane kuş var ama posta mı değil mi bilmiyorum. Gel gel. Çaparın gelişine bakalım. Gel. Aferin be kızım. Hey. Gel. Hey, olur. Felaket fırtına var. Havadaki geçen iki tane kuş nereye gitti? Kayıplarda. Ya gidiyorlar hala. Neyse gene dönüş yakalayamadım. Beklemeye devam. Arkadaşlar bir çapar, bir dönek, bir de dolapçı attım. Çapar çok alçal, alçaklara gitti. Şimdi çağıralım aşağıya bakalım. Çaprazdan çağırıyoruz döneğimizi. Gel, gel.
Döneğimiz ne yapacak? Güzel. Hop bu tarafa geldi. Dişi dolapçımız. Aferin. Çapar nerede? Karabaş orada. Aa, çapar gitti. Ha, çoktan inmiş. Neyse arkadaşlar. Benim de işe gitme vaktim geldi. Nöbeti biraderlere devredeceğim. Kapatıp gideceğim. Onlar kendileri gelirler, açarlar. Yapacak bir şey yok. Bu çekimde bu kadar oldu. Aşırı fırtınalı, rüzgarlı bir hava. Buz gibi bir hava. Ben işe gidiyorum ama. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonumuz kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.